Cihan Albora, sizin kendisine kasten saldırıda bulunup ateş ettiğinizi beyan etti.
Senin annenden hiçbir farkın yok.
Sayın savcı yarın ilgilenecek ifadeyle. Zamanımız var yani.
Ne?
İfadeyi değiştirmeye. Kazaydı diyebilirim. Ama bir şartım var.
Sen baya baya valizini topla buradan git diyorsun.
Gitmeni istemiyorum. Evlen benimle.
Bora'nın bir adam öldürdüğünü söylüyor, doğru mu?
Konuşacağız.
Bunca yıl nasıl sakladı ya bu sırrı? Sen anlat. Neden yaptı, neden öldürdü?
Baybarslar
Bıkmışım senin dünyandan.
babamızı öldürdü.
Sen zahmet edip yorulma diye valizini topladık.
Zaten
Buradan havalimanına gideceksin. Oradan İstanbul'a gideceksin.
Zaten
Oradan da Kanada'ya gideceksin Alya, yeter.
Başıma, dar başıma.
Önce Demir'in sevgilisini al, elinden karın yap. Şimdi kardeşinin karısına mı talip oluyorsun?
Bak Alya'nın herhangi bir suçu yok. Haydi.
Şeytanın da yoktu bir suçu ama sen kıydın ona.
Nasıl kıydın ona?
Bırakmadın benim peşimi.
Kıymadım. Kıymadım. Oğlunu gerçekten düşünüyorsan git.
Eğer öldürüldüysem
Gözüm ya.
Alya'yla evlen lütfen.
Bilmiyorum. Başına ne geldi bilmiyorum.
Cihan ne olur kendine gel, ben Bora'nın karısıyım.
Boran artık yaşamıyor.
Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yazın yar başıma, yazın
Alya bu kapıdan içeri karım, Cihan da oğlum olarak girecek.
kar başıma.